Merhaba sevgili takipçilerim. Nefis bir çıtır üçgen börek yapalım. Malzemelerim beş adet yufka, sosu için bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı süt, yarım çay bardağından biraz fazla su, bir tam yumurta. İç harcım için altı yüz gram köy peyniri ve maydanoz. Çıtır böreklerimin üstüne sürmek için bir yumurta sarısı ve bir çay bardağı susam. Evet, şimdi sırayla malzemelerimizi koyalım. Sütümüzü koydum. Sıvı yağımı koyayım. Zeytinyağımı, yumurtamı, suyumu da koyayım ve hepsini çırpalım. Yufkalarımızı açalım şöyle. Arasına sos sürüp iki kat yufkayı birbirinin üzerine koyacağız. Şimdi sosumuzdan alalım. Şöyle gezdirelim. Sosumuzu fırçayla her yerine iyice sürelim. Şimdi yufkamızı üzerine kapatalım. Üzerine tekrar sos dökelim. Maydanoz ve peynirimi iyice karıştırayım. Peynirimizi her yerine gelecek şekilde şöyle dağıtalım. Ortasına gelinceye kadar sıkı bir şekilde rulo halinde sarıyorum. Aynı şekilde bu kenarını da sıkı bir şekilde rulo yapıyorum ortasına kadar. Şimdi ortasından kesiyorum. Rulomu üçgen böreklere ayırıyorum. Evet, şimdi tepsimize dizebiliriz. Evet, birinci tepsimiz hazır. Diğer yufkalarımızla da aynı işlemi yapacağız. Çok basit değil mi? Hem şekil verebildiğimiz hem de bu kadar kısa sürede yapılabilen bir tarif. İkinci yufkamızı üstüne attık gene. Şimdi peynirimizi her yerine gelecek şekilde dökelim. Bu yufkalarımı da aynı şekilde ortasına kadar rulo yaparak sıkıca sarıyorum. Ortasından kesiyorum. Üçgen parçaları ayırıyorum diğeri gibi. Evet, bir tane yufkam kaldı. O kalan tekli yufkamı da göstereyim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer çift çift koymak istemezseniz benim gibi. Sosumuzu şöyle boşaltın. Şu şekilde annemlerin eskiden yaptığı hızlı bir şekilde sürebilmek için tekniğini göstereyim. Şöyle üste koyar, tekrar açarlar. O zaman her bir yeri, en uç köşesi bile soslanır. Evet, bunu da üzerine tekrar bir yufka koymadan sıkıca ortasına kadar böyle sarıyorum.
Şimdi çıtır üçgen böreklerimizin yumurtasını sürelim. Yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bolca susam dökelim. Böreklerimi bir saat beklemek üzere buzluğuma koyuyorum. Evet, böreklerimi buzluktan çıkardım. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar kırk beş dakika pişireceğim. Evet, çıtır üçgen böreklerim pişti. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin için bir tanesini böleceğim.